Yaşanan deprem felaketi sonrasında Bornova'da bulunan Aşık Veysel Rekreasyon Alanı'nda kurdukları seyyar mutfakla depremzedelere yardım etmeye çalışan İzmir Aşçılar Derneği şefleri bağlı bulundukları federasyon desteğiyle İzmirlilere 24 saat yemek çıkarıyor.
İzmir olarak hepimize geçmiş olsun diliyoruz. Biz İzmir Aşçılar Derneği olarak Aşık Veysel Parkı'nda hem depremzede vatandaşlarımıza hem burada görevli olan tüm herkese 24 saat boyunca yemek servisi yapmaya çalışıyoruz. Sabah kahvaltıyla başlayıp ara öğünlerle öğle yemeği, akşam yemeği ve gece de çorba servisimizi burada 24 saat boyunca gençlik kollarımız olsun, kadın kollarımız olsun, şeflerimiz olsun, İzmir ve İzmir dışından gelen önemli otellerin aşçıbaşlarıyla bunları yapmaya çalışıyoruz. Türkiye Aşçılar Federasyonu'na bağlı olduğumuz için Türkiye'nin farklı yerlerinde bulunan dernek yönetimleri, dernek üyelerimizin bize fazlasıyla desteği oluyor. Aynı zamanda İzmir ve İzmir dışındaki kurum, kuruluş, hayırsever vatandaşların da destekleriyle biz buradaki organizasyonu yürütmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar hem görevliler olsun hem depremzede vatandaşlarımız olsun onların yaralarına bir nebze de olsa dokunmaya çalışıyoruz. Umarım bir daha bu acıları yaşamayız. Ama şunu da gördük ki birlik beraberlik olduğu sürece ki şu an bunu yaşıyoruz, üzerinden aşamayacağımız sorun ve sıkıntı olmadığını düşünüyorum ben. İzmir Aşçılar Derneği olarak biz her zaman iyi günde, kötü günde hemşehrilerimizin, vatandaşlarımızın, tüm ihtiyaç sahiplerinin yanında olmaya çalışıyoruz. Umarım dediğim gibi tekrar bunları yaşamayız.
Türkiye Aşçılar Federasyonu'nun da desteklediği proje kapsamında İzmir ve Türkiye'nin çeşitli fakültelerinde gastronomi ve turizm otelcilik lisesi öğrenimi gören öğrencilerin yanında usta şefler de İzmirlilere destek oluyor.
Burada şöyle söyleyeyim, lise öğrencilerinden tutun da yani 15 yaşındaki arkadaşlarımız, genç şef adaylarımız dediğimiz bizim arkadaşlarımızdan 70 yaşına kadar olan duayen şeflerimize kadar hepsi burada bir yerden dokunmaya çalışıyor, bir yerden ucundan tutmaya çalışıyorlar, emek harcıyorlar. Kadın kollarımız keza aynı şekilde çalışıyor. Yani aklınıza gelebilecek, şef olmak isteyen, şef olan, emekli olan tüm herkes bu olayın içerisinde.
Gluten hassasiyeti olan ve çölyak hastaları için özel menü çıkarttıklarını söyleyen İzmir Aşçılar Derneği Başkanı Doçent Doktor Turgay Bucak, Türkiye'nin her yerindeki aşçı derneklerinden de kendilerine destek geldiğini vurguladı.
Biz Türkiye Aşçılar Federasyonu'na bağlıyız. Türkiye Aşçılar Federasyonu'na bağlı derneklerden daha çok destek alıyoruz. Onun yanında İzmir dışı, İzmir içi kurum, kuruluş, hayırsever vatandaşlarımızdan yine destek alıyoruz. Hatta dün yurt dışından bizi arayanlar oldu. Yaptıklarımızı öğrenmişler. Nasıl destek oluruz diye soruyorlar. Olabildiği kadar mevcut koşullar doğrultusunda bu süreçte destek alıyoruz. Tabii bu depremzedeler içerisinde çölyak hastası vatandaşlarımız da var. Glutensiz beslenmeleri gerekiyor. Onlar için de ayrı menüler çıkartmaya çalışıyoruz. Olabildiği kadar herkesin beslenme ihtiyacını karşılamaya çalışıyoruz burada.